Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'ye mükemmel bir güncelleme geldi arkadaşlar ve ben de size şimdi bunu tanıtacağım arkadaşlar. E, param yüz doksan iki nasıl tanıtacaksın diyeceğim. Evet, tanıtamayacağım ama arkadaşlar e, ön izleme olarak göstereceğim. Bazı birkaç tane detayı göstereceğim. Bu arada arkamda da Crazy Zeynep var. Ona da buradan selamlar olsun arkadaşlar. Uzun zamandır e, birlikte görüşemiyorduk, oyuna giremiyorduk. İyi oldu böyle. O da video çıkmış oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz. iki bin yirmi bir Uplift Butterfly. Evet arkadaşlar, Adopt Me'nin dördüncü doğum günü bugün. Hayırlı uğurlu olsun. Bravo bravo bravo, evet. Arkadaşlar Adopt Me'nin dördüncü doğum günü. Demek ki dört yıldır Adopt Me var arkadaşlar. Ee, hiç bilmiyordum bunu. Arkadaşlar bakın. bin beş yüz para ve benim sıfır. Arkadaşlar bin beş yüz para olması acayip iyi olmuş. Herkes de olacak bu. <laughs> ee, paraya ihtiyacım varsa verebilirim. Ya şimdi zaten arkadaşlar bence <laughs> yok yok ya, ben kendim kasarım şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz, mükemmel bir pet. Mükemmel bir pet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bu arada arkadaşlar Hydra var bu arada. Benim çok uzun zamandır kankam olan, görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz Uğur var arkadaşlar. Bir de Muhammed var. Like atın diyor. Arkadaşlar buradan da onlara selamlar olsun. Bu arada arkadaşlar e, Uğur'la uzun zamandır konuşmuyorduk bu arada. Ya bayağı iyi oldu arkadaşlar ya. Çok özlemiştim onu. Like atmayan bizden değildir diyor. Haklısın. Evet arkadaşlar, like atmayan bizden değildir. Like atanın inşallah bütün petleri olsun. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, hemen bu küçük bir inceleme yapalım. Arkadaşlar kanatlarında küçük bir noktalar var. Bakın görüyor musunuz? Böyle metalle sanki e, çivi çakılmış gibi yapmışlar. Böyle garip ama böyle yani. Arkadaşlar sanki böyle tasma gibi yerleri var. Bakın görüyorsunuz, pembe bir tasması var gibi. E, bin beş yüz para gerçekten mükemmel. Arkadaşlar görüyor musunuz? E, kırmızı bir şeyleri falan var. Aa, Naste geldi bu arada arkadaşlar. Naste geldi. Selam abi diyor. Sana da selamlar olsun arkadaşlar. Selamlar olsun. <laughs> Videodayım. Videoda olduğumu zaten sana hemen söylerler. Videoda <laughs> evet arkadaşlar. <laughs> Videoda hemen denildi. Bu arada arkadaşlar altı tane ayağı var. Görüyorsunuz kelebeğin. altı adet ayak var. Aa tamam diyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz altı ayaklı kelebeğin üstüne oturmuş. Ya kelebek çökecek. Kelebek yazık hayvana ya. <laughs> Küçücük, küçücük hayvan gidip kelebeğin üstüne oturmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz burada sanki garip garip bir şeyler var ya. Bir şey. Neyse arkadaşlar. Arkada sanki e, arı gibi böyle baksanıza şeritler var. Ne bileyim böyle çok tatlı bir pet arkadaşlar. Fiyatı bin beş yüz dolar. Evet benim yok. <laughs> Görüyorsunuz Butterfly. Arkadaşlar e, şey Muhammed'de varmış bu arada. Görüyorsunuz mükemmel bir şekilde. Harika bir şekilde duruyor. Bayıldım buna, bayıldım görüyorsunuz. Bunu hemen almak istiyorum. O yüzden hemen gideyim.
A few moments later. Arkadaşlar e, almam biraz uzun sürebilir ama neyse. Alınca size arkadaşlar çok ama çok detaylı olarak göstereceğim. Adopt Me'nin dördüncü doğum günü olarak altı ayaklı bir pet getirdiler. Gerçekten mükemmel bir şekilde. Herkes neden pet bindi ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Neyse işte arkadaşlar.